Merhaba, ben Güven Sağlık Grubu Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Bölümünden uzman doktor Onur Uysal. Bu videoda sizlere yeni tip koronavirüs hastalık bulgularının grip, nezle ve alerjik rinitten farklılıklarını anlatacağım. Yeni koronavirüs hastalığı Çin'den başlayıp tüm dünyayı etkisi altına aldı. Hastaların büyük bir kısmı hastalığı asemptomatik veya hafif belirtilerle geçirmektedir. Hastaların sadece %20'sinde hastaneye başvurmalarını gerektirecek şikayetler görülür. Bunların da %5'i solunum yetmezliği bulguları gösterir ve yoğun bakım şartlarına ihtiyaç duyarlar. Yeni tip koronavirüs hastalığında bulgular kişinin bağışıklık sisteminin direncine, mevcut kronik hastalıklarının varlığına ve hastanın yaşına bağlı olarak değişkenlik gösterir. Yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı en sık görülen bulgulardır. Daha az sıklıkla boğaz ağrısı, halsizlik, koku ve tat almada bozukluk, mide ve bağırsak tutumuna bağlı olarak gastroenterit de görülebilmektedir. Bu bulgular mevsimsel grip ve nezlede de sıklıkla karşımıza çıkar. Bu nedenle yeni tip koronavirüs belirtileri grip ve nezle ile karıştırılabilmektedir. Peki koronavirüsün belirtilerini grip ve nezleden nasıl ayırt edeceğiz? Gripte COVID-19 gibi yüksek ateş, boğaz ağrısı, yaygın kas eklem ağrısı olmakla beraber yeni tip koronavirüs hastalığına nazaran daha fazla burun akıntısı ve burun tıkanıklığı görülmektedir. Nezle ise belirgin hapşırma, burun akıntısı ve ateşsiz seyretmesiyle COVID-19'dan ayrılır. Dolayısıyla bir burun akıntımız yoksa, ateşimiz yüksek ise ve nefes darlığımız gelişmişse COVID-19'dan şüphelenebiliriz. Bize sıklıkla sorulan sorulardan biri de alerji ve COVID-19 belirtileri arasındaki farklılıklardır. Alerji hastalarında COVID-19 belirtilerinden farklı olarak koku hassasiyeti artar. Hapşırma atakları, su gibi burun akıntısı görülür ve yüksek ateş gözlenmez. İnfluenza ve COVID-19 hastalıklarının ikisi de yakın temas, damlacık yolu ve kontamine yüzeylerin temasıyla bulaşırlar. İnfluenza'da kuluçka dönemi dediğimiz virüsün alınıp semptomların açığa çıkma süresi yaklaşık 2 ila 4 gün arasındadır. Covid-19'da ise bu süre 2 ila 14 gün arasında değişmektedir. Hastalık bulgusu göstermeden de hastalar hastalığın yayılımında etkin rol oynarlar. Bu nedenle salgının önüne geçilebilmesi için sosyal izolasyon çok önemlidir. Sanki kendimiz hastayız da hastalığı taşıyor ve diğer insanlara bulaştırmamak için önlem alıyormuşuz gibi davranmalıyız. Nedensiz ateş, öksürük ve nefes darlığı olup yurt dışı teması öyküsü ya da hasta teması olan kişilerin en yakın sağlık kuruluşlarına başvurmalarını öneriyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Değerli takipçilerimiz, bu kanaldan sağlığınıza dair paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Kanalımızı buradan takip edebilir, buradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.